Tempo T V Cumhur Haber Ajansı adına özel konu ve konuklarla beraberiz. Bugün birincisi düzenlenen Ters Lale Festivali için Karayazı'dayız. Tabii Karayazı'da kaymakamlığımızın düzenlediği programın her detayında çekimler yapıyoruz ama İzmir'den çok uzaklardan Karayazı'yı temsil eden İzmir'deki Karayazılar Dernek Başkanımız var yanımızda, Medeni Başkanımız var. Kendisini bulmuşken bizlerle röportaj yapalım dedik. Kameraman arkadaşım biraz daha yaklaşırsa sevinirim.
Şu anda biz Karayazı'nın festivali için İzmir'den geldim. Medeni Erdem. Aslen Karayazı Kavak Mezrası'nda oturuyorduk.
kırk senedir İzmir'de ikamet ettim. Memuriyetten emekliden dolayı dernek kurduk. Karayazılar Derneği. Biz burada olsun değil de İzmir'deki Karayazılara da faydamız oluyor. İş istihdamı yaratıyoruz. Karayazı'daki insanlara yardımcı oluyoruz.
Evet Sayın Başkanım, ben araya girmek istiyorum. E, tabii İzmir'de yaşıyorsunuz. Buradan yaklaşık olarak bin dört yüz elli kilometre uzaklıkta. Ama kalbiniz Karayazı için attığını sizin sosyal medya hesaplarınızdan takip ediyoruz. Yaptığınız Ramazan ayındaki faaliyetler olsun, öğrencilere verdiğiniz burslar olsun, çeşitli e, iş imkanları noktasında gurbetteki Karayazılılar en azından bir araya gelip hizmetler yapıyorsunuz. Buradayız, hani Karayazı'dayız. Bu vesileyle sizin gibi başkanımızı yakalamışken gurbetteki e, turizm elçileri diyebileceğimiz Karayazılılar için ne mesaj vermek istersiniz?
Valla şimdi tabii Karayazı'da göç etmiş de büyük şehirlere yerleşen insanlarımız çok. Ben de takip ediyorum. Ekonomi özgürlükleri kazananlar çok insanlarımız var. Karayazı'ya geri dönüş yapsınlar. Karayazı'ya hizmet etsinler. Karayazı'yı sahiplensinler. Karayazı coğrafyası keşfedilmemiş gizli bir cennettir. Sağ olsun yerel e, yönetimler olsun, e, idari amirler olsun, kaymakam, vali veyahut da şey, devlet adamları bunu yavaş yavaş benimsediler. Mesela bir e, Çıkırkan'daki kırk pencereler, e, Salyamaç'taki Cuni mağaraları, Ters Lale Festivali, göletimiz, bunlar balımız, bunlar Karayazı için bir değerdir.
Salyamaşık Cünni Mağarası, yani Köyceğiz Göletimiz, balımız bir değerdir yani. yani.
Biz bu değerleri sosyal alanda, ulusal alanda nasıl etmemiz lazım. Her şeyi devlete beklememiz lazım. Biz Karayazı halkı olarak da buna maddi ve manevi desteklerimizi esirgememiz lazım. Burada tekrar da belirtmek istiyorum. Burada Karayazı'da göç edip de büyük şehirlerdeki insanlara sesleniyorum. Karayazı'ya duyarsız kalmayın, Karayazı'yı sahipsiz bırakmayın.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımız gerçekten çok etkili ve çok güzel mesajlar verdi. Sayın Başkanım, sizi de almak istiyorum. Sizi takip eden, e, sosyal medyadan takip eden çok ciddi bir sayıda insan var. Şu manzarayı görmelerini istedim. Kameraman arkadaşım zaten bu platoyu gösteriyor. Burada akan ırmağı gösteriyor. Tabii içeride de kanyon var, köylerimiz var. Bakın erimeyen karlar var. Ee, ve e, yani anlatmaya gerek yok bu güzellikleri. Birçok kişi bu fotoğrafları görünce Ordu'daki veya Samsun, Trabzon'daki yaylalardan görüntü olarak değerlendirebilir ama görüyorsunuz iki bin üç yüz elli rakım, e, son derece güzel bir düzlüğü var. Güzellikleri, doğal güzellikleri, balı, e, coğrafik anlamda işaretli ürünleriyle beraber Karayazı'dayız. Sayın e, Başkanım, e, son sözü tabii ki yine size misafir olarak size vereceğiz. Bugün birinci Ters Lale Festivali'nin son günü.
Evet.
Birazdan kaymakamımızla beraber Karayazı'daki Cünni Mağarası'na gideceksiniz.
Evet.
Orada yaklaşık beş bin yıl önceki e, hani resimli yazıları e, görecek.
Resimleri.
E, sizin vasıtanızla insanlar tanıyacak.
Evet.
E, buradan son gün Karayazı'nın bu ilk festivaline de şahitlik eden biri olarak duygu düşünceleriniz genel manada ne, nelerdi? Neler gördünüz bu hani kalabalık, katılım e, ve Karayazılar açısından?
Valla şimdi tabii ki ilk günde ben dün, bugüne kadar düşüncelerimi belirteyim.
İlk festival olmasına istinaden Karayazı halkı, oturan insanlar bu festivalde duyarsız kalmadı.
Evet.
Çok kalabalık oluştu. Tarihi at yarışlarına izdiham yaşandı.
Aynen.
Ondan sonra yukarı Söylemez köyündeki o anıt şeyler, okul var.
Tabii Abdülhamit Han, Allah razı olsun.
Abdülhamit Han'ın Kulihan Bey'in eserlerini ziyareti.
Cennet mekan.
Orada aşağı Çırkan balı meşhurdur. Balı şey, Kırk Pencereler tarihi bir Kapadokya bölgesini andıran bir yapıya sahip.
Evet.
Kapadokya bölgesi bir yarısı çöl yarısı yeşil ama orası hepsi çöl. Aslında orası turizm başkenti olması lazım.
Kesinlikle.
Sağ olasın vali, kaymakam, e, turizm müdürü e, el birliği oraya el attılar. Burayı e, sosyal medya alanda halka tanıttılar. Ben şurada demek istedim, bu festivalin tekrarını diliyorum. Karayazı'daki insanları sahipsiz bırakmamamız lazım. Ben nasıl bin beş yüz kilometre gelmişsem İstanbul'daki, Ankara'daki, Antalya'daki, büyük şehirlerdeki duyarlı insanları da ben buraya, iş adamları olsun, protokoldaki olan insanlar vardı, devlet kademelerde, yüksek kademede görev yapan insanlar da Karayazılılar buraya gelsinler. Bir dahaki festivali Karayazılıları sahipsiz bırakmayalım.
Evet, çok güzel mesajlar verdi başkanımız. Ben bu kıymetli ve samimi açıklamalar için değerli başkanımıza teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, bin dört yüz elli kilometre ötedeki İzmir'e buradan selam olsun. Sizi ve e, dernek çalışanlarınızı, dernek üyelerinizi, yönetim kurulunuzu ben de selamlıyorum. E, Allah nasip ederse e, bir veya iki ay sonra İzmir'e geldiğimizde de inşallah dernek binamızda da sizinle bir röportaj yaparız.
Başım üstüne. Ben her zaman için, benim için Karayazı yüz kimliktir.
Allah razı olsun. Evet.
Karayazı'nın kim olursa olsun, <laughs> konumu, mevkisi, makamı benim gözümde hiç önemli değil. Yalnız Karayazılı olduğu için başım üstünde yeri vardır.
Evet, Karayazılı olsun, taştan olsun.
Taşlar olsun diyor.
He, helal olsun. <laughs>
Ha, bir de şunu söyleyeyim. Bir atasözü vardı. Orada bir köy var uzakta. Gitmesek de gelmesek de o köy bizim köyümüz olmuyor. O köye gideceksin, tarla ekeceksin, bağ ekeceksin. O köye sahip çıkacaksın. Karayazı'da bir ilçemiz var uzakta. iki bin dört yüz rakımlı. Senin ilçen olmaz. Geleceksin, ilçene sahip çıkacaksın. Teşekkürler.
Evet, helal olsun. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Dernek biliyorsunuz gönüllülük esasına dayalı. Ee, başkanımız da e, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Gerçekten bu hizmeti severek yaptığına inanıyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Basın mensupları olarak sizi takip etmeye devam ediyoruz Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Bu, bu fırsatı bize sunduğunuz için özellikle e, size teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Bize teşekkür ederiz.
Basın mensuplarına hepinize saygılar sunuyorum.
Biz de teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Özel konu ve konuklarla görüşmeye devam edeceğiz.